Hello arkadaşlar. Bu videoda 2022 YDT çıkmış sorularını çözeceğiz. Hep beraber. Sizlere de faydalı olur. Biraz part part bölmek zorundayım. Çok uzun süreceği için. Başlayalım şimdi. Çok kolay bir soruyla başlıyor. Vocab sorularıyla başlıyor YDT ilk olarak. Okuyalım bakalım soruyu ne diyor. Fairly accurate meteorological nokta noktalar are often made by, sık sık yapılırlarmış. Bir pasif var burada gördüm. By looking at the shape of clouds. Bulutların şekline bakılarak yapılıyor. And watching how they change ve onların nasıl değiştiğine bakılarak yapılıyor. Meteorolojik neler yapılıyor arkadaşlar? Tahminler, öngörüler yapılır, değil mi? Ona yakın bir şey bulacağım. Cause diye bir şık var. Cause neydi? Sebep olmak. İsim olarak da sebep demekti. Meteorolojik sebepler bulunmaz attım. Prediction. Predict neydi arkadaşlar? Şu şunu atarsanız köküne fiil haline ulaşıyordunuz. Predict tahmin etmek, prediction tahmin. Oluyor mu? Oluyor. Dursun. Speculations diye bir şık var. Speküle etmek, bu da aslında biraz tahmin gibi. Ama şöyle arkadaşlar, spekülasyon Türkçe'de de kullanıyoruz. Yalan yanlış tahminler. Yalan yanlış ortaya atılan spekülasyonlar demek. Burada bir gerçeklik payı yok. Meteorolojik bir spekülasyon olmaz. Eledim. Inclusion. Onun da gene şın kısmını atarsanız include diye bir fiil vardı. Ne demekti include? İçermek, dahil etmek demekti. O zaman içine alma diye isim haline çevirmiş olabilir mi bunu? Olabilir. Uyuyor mu peki? Meteorolojik içine almalar der miyim? Demem. Expansions, expand arkadaşlar bu da neydi? Genişleme, büyüme, uzama anlamındaydı. E bu oluyor mu? Hiç olmuyor. Cevabım Bursa. Hemen geçtim ikinci soruya. Yine bir kelime sorusu. Bu sefer sıfatlar var şıklarda. The food industry encompassing, encompass de include gibi de arkadaşlar. İçeriyor, çevreliyor. Businesses that produce, üreten, package, paketleyen, prepare, hazırlayan, and serve foods ve gıdaları servis eden ve içecekleri. Bunlar ne yapıyorlarmış? Brings us a food supply. Bize bir gıda tedariği sağlıyorlarmış. Which is nokta nokta and readily available. Hani hemen tüketime hazır ve nokta nokta gıdalar sağlıyorlar. Bakalım şıklara. Decisive var. Decisive, decide'den geliyor. Decide neydi zaten? Karar vermek. Hiç alakalı bir şey mi? Değil. Abundant var. Bu bol demek arkadaşlar. Bize bol miktarda ve hemen tüketime hazır gıdalar sağlıyorlar. Olabilir mi? Mantıken olur, değil mi? Bu kalsın. Obsolete. Eski, modası geçmiş demek bu. Eski gıdalar sağlıyorlar. Saçma. Futile. Futile nafile, in vain gibi bir kelimeydi bu. Boşu boşuna demek. Boşu boşuna gıda sağlıyorlar. Hiç alakası yok. Implicit. Imply arkadaşlar bunun kökü. Hemen kestim kökünü. Imply ne demekti? İma etmek. Hatırlaması kolay zaten, baş harflerini belki kodlarsanız. Imply ima etmek, yani ima. Hiç oldu mu? Hiç olmadı. Cevabım ne? Bursa.
Hemen geldim üçüncü soruya. Yine bu sefer bir zarf sorusu arkadaşlar. L'yi takılarını görüyorsunuz. Şimdi isim yaptık, sıfat yaptık. Şimdi geldi sıra zarfa. Şimdi zarfı bulacağız. Doğru zarfı. Bakalım. Although children's literature is intended. Intended neydi? Amaçlamak. Değil mi? Intent, intent to ile kullanılıyordu arkasından fiil gelecekse. Amaçlamak, niyet etmekti. For children, çocuklar için bu amaçlanmış olmasına rağmen diyor. It is more accurate to view such text. Böyle yazıları görmek diyor daha böyle muhtemeldir, doğrudur. As having dual audiences of children and adults. Böyle yazıların hani yetişkinler tarafından da okunacağını diyor. Görmek, varsaymak diyor daha doğrudur aslında diyor. Çünkü çocuktan önce anne baba, ebeveyn okuyor kitabı gibi bir şey söylüyor, değil mi? Bakalım şimdi şıklara. Tightly var. Tight neydi arkadaşlar? Giydiğimiz tight'tan zaten aklınıza gelsin. Sıkı, dar demek. Yani sıkı bir şekilde, sıkıca çocuklar için amaçlanmış olmasına rağmen der misiniz? Biraz saçma oldu. Bunu eledim. Primarily. Primary ne demekti bu? Nereden aklıma geliyordu zaten? Primary school'dan geliyordu. İlk olarak, öncelikli olarak. Yani ilk olarak çocuklar için amaçlanmış olmasına rağmen öyle oluyor mu? Aslında çok güzel oluyor. Dursun. Vividly diye bir şık var. Kelimelerim zormuş burada. Canlı demek arkadaşlar vivid. Canlı bir şekilde. Biraz saçma attım. Allegedly diye bir kelime var burada. Sözde demek. Varsayımsal gibi düşünün. Sözde çocuklar için amaçlanmış olmasına rağmen hem çocuklar hem yetişkinler için bik bik düşünmek daha doğru olur. Ya o zaman bir daha çocuklar demezdim ya sözde diyorsa, değil mi? Demek ki başkası. Tabii zıtlık vermesi lazımdı orada. Saçma oldu. Divisively. Divisive. Device ne demekti arkadaşlar? Nereden aklıma gelecekti? Divide'dan aklıma gelecekti bu kelime. Divide ne demekti? Bölmek demekti. Divide, divide into. Divisively o zaman bölücü şekilde oldu mu? Oldu. Hiç alakası yok bölücü şekilde neden yazılsın bir kitap? İlk olarak çocuklar için amaçlanmış olmasına rağmen bu kitap aslında yetişkinler ve çocuklar gibi böyle ikili kitlesi olduğunu da diyor görmek diyor daha doğrudur diyor. Geldim şimdi dördüncü soruya arkadaşlar. Bakalım burada ne bulacağız? Ama fiil bulacağız, değil mi? Fiiller var hep şıklarda. Bakalım ne diyor? As their pregnancy, onların hamilelikleri nokta nokta oldukça. Buradaki as olduğu müddetçe, oldukça anlamında. Most women become increasingly short of breath. Birçok kadın diyor yaşıyormuş, nefes darlığı yaşıyormuş. Neden? Because of the effect of the hormone, progesteron hormonundan dolayı. Neredeymiş bu da? On the central breathing system. Merkez nefes alma sistemindeymiş bu. Böyle bir hormon varmış. Ben de bilmiyordum arkadaşlar. Bundan dolayı kadınlar nefes darlığı çekiyorlarmış hamileliklerinde. Ben onu kilo aldıktan dolayı zannediyordum. Neyse. <laughs> Bakalım şıklara hangisi oluyor? As their pregnancy expands, genişledikçe. Hamilelik genişler mi?
Çok saçma oldu, attım. As a pregnancy progress. Progress neydi arkadaşlar? Bu bir hem isimdi hem fiildi. Hem ilerlemeydi hem ilerlemekti. Oluyor mu hamilelikleri ilerledikçe böyle bir şey yaşıyorlar? Oluyor aslında. Ne kadar çok değişiklik yaptık ya. As the pregnancy persuade. Persuade neydi arkadaşlar? Bir tane de eş anlamlısını ben yazayım. Convince, persuade, ikna etmek demekti. Bu hiç olmadı hamilelikleri ikna ettikçe. Saçma. Differ diye bir şık var. Bu nereden aklıma gelecek? Different'tan aklıma gelecek. Bak sıfat hali zaten direkt different. Farklı. Farklılaşmak der misiniz? Ayrışmak, farklılaşmak. Hiç demem. Ne alaka? Boost diye bir fiil var. Boost, increase, bir anda go up, arttırmak, patlamak gibi. Ben bunu hep patlamaktan aklımda tutuyorum. Artmak, yükselmek, arttırmak anlamı var. Hamilelikleri arttıkça. Bu hepten çok saçma oldu. Cevabım yine ve yine Bursa. Evet, geldim şimdi 5. soruya. Yine bir fiil sorusu var arkadaşlar. Bakalım ne diyor. World War Second, İkinci Dünya Savaşı was a catastrophic event. Çok böyle feci, felaket bir olaymış. That was by far. By far neydi arkadaşlar? Açık ara. The most deadly, en ölümcül, and destructive, en yıkıcı savaşmış in human history, insan tarihinde. As it, nedenmiş bakalım. It raged on for almost 6 years. Neredeyse diyor 6 yıl sürmüş Avrupa'da ve nokta nokta death of millions of civilians. Milyonlarca sivilin ölümüyle sonuçlandığı için, değil mi? Tarihin en kanlı, en ölümcül, en kötü olayı olarak düşünülüyor İkinci Dünya Savaşı. Bakalım şıklara şimdi sonuçlanmak var mı söylüyorum da. Direkt result in varmış zaten sonuçlanmak. <laughs> Olabilir. Diğerlerine de bakalım. Stem from diye bir şey var burada. Şimdi bir kere şurada bir from'u var. From ne demek? Den'den demek. Yani bunu bir şeyden dolayı, bir şeyden kaynaklı gibi düşüneceğim arkadaşlar. Bir şeyle sonuçlanmıyor. Tam tersi bir cümle. Bunu ancak pasifse kullanabilirim. Bu saçma oldu. Gene Türkçesini de yazalım. Den kaynaklanmak. Şu şık, sondaki edatlarına çok dikkat etmem lazım. Take over var. Take alıyorsunuz bir şeyi, over. Over ne? Üzerine demek. Üzerine bir şey almak. Yani üstlenmek anlamı var mı take over'ın o zaman? Var değil mi? Phrasal verb'leri biraz bu şekilde kodlayın arkadaşlar. Çağrışım yaptırın. Üzerine almak, üstlenmek bir görevi. Oluyor mu? Hiç alakası yok. Olmuyor. Turn into. Turn into ne arkadaşlar? Bak turn dönmek değil mi? Turn into bir şeyin içine doğru dönmek. Yani bir şeye dönüşmek anlamı var mı bunun? Var değil mi? Aynen. Turn into dönmek, dönüşmek, bir şeye bakmak anlamı olabilir. Hani başvurmak, bir çareye başvurmak anlamı olabilir turn into'nun. Bu oluyor mu? Hiç olmuyor zaten. Amount to. Amount ne demekti arkadaşlar? Miktar demekti aslında değil mi? Miktar, hesap. Şu miktara karşılık geliyor falan gibi bir şey der miyim? Amount to. 6 milyona karşılık geliyor değil mi? Bununla sonuçlanmış. O kadar insanın ölümüyle sonuçlanmış bir şeyden bahsedeceğim. O yüzden cevabım result hem sonuç demek, result in bir şeyle sonuçlanmak demek.
Evet, geldik şimdi 6. soruya. Bir tense sorusu var arkadaşlar. Mis gibi, inanılmaz kolay yani. Keşke her sene böyle çıksa. Ne diyor? The Louvre Museum in Paris. Paris'teki Louvre Müzesi diyor. Which nokta nokta neler var? Found'lar var şıklarda. Find değil, found var. Found neydi? Kurmak demekti. Tamam. Tarih vermiş. Ne demiş? In 1793, 1973'te kuruldu. Bitti. Tam tarih verdiyse ne yapıyordum arkadaşlar? Tarihim kesin belliyse benim gideceğim şık neydi? Past simple. Normal değil, geçmiş zaman. Fiilin ikinci halini kullandığım şık. Hemen eledim mi? Is founded. Eledim. Şimdi bir past var burada ama kuruluyordu demezsiniz bir şey. Pat diye kurulur bir şey. Tamam mı? Açılış yapılır falan biter yani. Orada bir süreç belirtmesi lazım. 1793'te kuruluyor olan demez, kurulan der. Kurulmuş olan var. Hadi bu şık da bir dursun ama şu ing'liyi atalım. Çok saçma bu. To display ne yapmak için? İşte sergilemek için. The Royal Art Collection. Ha, bu Royal'ların işte şey ne ailesi o? Kraliyet ailesinin sanat koleksiyonunu bunlar sergilemek için böyle bir şey kurmuşlar. 1793'te. Nokta nokta geldim şimdi. Throughout the years. Yıllar yıllar boyunca. Throughout olabilir bu. Over olabilir falan. Şimdi yıllar içinde şu tarihten ne zamandan? 1793'ten itibaren diyor. Şu tarihten itibaren bu yıllar yıllar için yani geçmişte başlamış ve sürekli de devam etmekte olan bir eylemden bahsediyor muyum ben? Bahsediyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Present Perfect'e gideceğim. Yine de bir bakalım. Throughout the years, yıllar içinde as subsequent rulers, sürekli arkadan gelen işte yeni liderler, yeni prensler, krallar bilmem neler. Increase the size of the collection. Bu koleksiyonun boyutunu, genişliğini sürekli arttırmışlar. Sürekli yeni parçalar eklemişler bu koleksiyona. Buradan başlamış hala günümüze kadar belki de devam etmiş. O yüzden had been growing iki tense aynı anda olma ihtimali zaten yok. İkisi de had. Yani ikisi de şurada aynı anda olmuyor ki. Bir tanesi burada olmuş, kurulmuş. Bir tanesi o günden beri şu şekilde gitmiş bir şey arayacağım ben. Burada kalmış falan değil yani. Hop attım bunu. Bugüne kadar gelmesi lazım. Bu şurada bir esnada şu zaman diliminde olmuş bitmiş bir şey. Had been'li olan. Aman. Eledim bu şıkkı. Has grown. Büyümüş. O günden bugüne yıllar içinde bu koleksiyonun boyutu büyümüş mü arkadaşlar? Belki de şu ana kadar 2023'e kadar belki de büyüdü. Bundan sonra büyümeyecek ama şu ana kadar büyüdü mü? Büyüdü. O yüzden cevabım Edirne.